Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Sakura School Simulator çekiyorum. Yani Sakura School Simulator oynayacağız. Açılsın. Birazcık uzun sürebilir. Ben de ilk defa video çekiyorum. Yani ilk videom bu. Evet arkadaşlar. Oyunumuz başladı. Görmüş olduğunuz gibi. Birazcık donarsa kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, benim karakterim böyle, ismi Bella. Görmüş olduğunuz gibi bu da erkek var. Onun ismini değiştirmedim. Taiga Yuki kaldı. Ama onun da ismini değiştirebilirim yani. Evini göstereyim size. Bakın burada mutfak var mesela. Burada yemek masası var. Burada koltuk var. Burada küçük bir masa var. Ayrıntılara girmeye gerek yok. Siz zaten oynayınca oyunu bileceksiniz. Şimdi ben anlatayım ilk önce. Bu oyunun sürümleri var. Oyunun sesini kısayım. Bu oyunun şeyleri var. Versiyonları var yani. Az önce süresi mi dedim? Evet, yanlış demişim. Bu oyunun versiyonları var. Mesela 1.027 nokta işte böyle şeyleri, sürümleri olabiliyor yani. O sürümlere göre sizde eşyalar var. Mesela bakın buradaki her edit item edit diye bir şey var. Ona basıyorsunuz. Burada cloth color diye bir şey var. Mesela kırmızı dediniz. Bakın kıyafetiniz kırmızı oluyor. Cloth color 2 var. Bastığınız zaman burada beyaza bastığınız zaman mesela bakın kıyafetinizin iç kısmı beyaz oluyor.
Bir de burada yüz ifadeleri var. Mesela buna basarsanız aa şaşırma şeyi. Buna basarsanız mesela uykudan yeni kalkmış kız gibi. Buna da basarsanız bakın gözünüz kapalı uyuyorsunuz. Uyur gezer. Evet, uyur gezerim ben. Evet, sonra buna basınca bunu resetlemem lazım. Buna basınca da yine aynı şekilde. Buna basınca %50 gözünüzü böyle yapıyorsunuz. Buna da basınca tam gözünüzü kapatıyorsunuz, seviniyorsunuz. Buna basınca biri size vurmuş, korkmuş, şaşırıyorsunuz. Bu da, bu resetleyelim bunu. Bu da kaş şeyleri, hareketleri. Buna böyle kızıyorsunuz, sinirleniyorsunuz. Bu da aa, üzülüyorsunuz bir şey. Bu da gene üzülüyorsunuz. Bunu resetleyelim. Bu da ağız hareketleri. Buna basınca ağzınız açılıyor. Buna basınca daha da çok açılıyor. Bunu da resetleyelim. Bu bununla uyumlu yani. Mesela buna basarsanız gülüyor. Sonra buna basarsanız böyle ağzınız gülüyor. Resetleyelim her ikisini de. Mesela buna basarsanız %50 ağız üzülüyor. Buna basarsanız tam üzülüyor. Ağlıyormuş gibi. Burada da mesela birine aşık oldunuz. Yüzünüz kızarıyor böyle. Bunu aşağıya da yukarı alabiliyoruz bu arada. Yani seviyesini, yanlış anlamayın, seviyesini. Bu da kararıyor yüzünüz. Mesela bunu aşağı çekebiliyorsunuz. Aşağı çektiğiniz zaman böyle oluyor. Yukarı da böyle. Mesela Sweet'e bastığınız zaman yüzünüzden damlacıklar çıkıyor. Terse bastığınız zaman da ağlıyorsunuz. <laughs> Koloru da var tabi bunun. Kırmızı ağlayabiliyorsunuz. Gözünüzden kan akıyor. Bunu isterseniz zombi filmi çekmekte kullanabilirsiniz bunu Sakura School Simulator'da. Zombi filmi çekerken bu şeyden yararlanabilirsiniz. Bakın kırmızı gözyaşları akıyor. Burada da normal. Burada su. İşte siz anladınız.
Bunu çarpıya basalım. Çarpıya bastığınız zaman da buradaki gidiyor yani. Tongue diye bir şey var. Buna basıyorsunuz. Bakın. Gerçekten de çok komik ya. Bir de böyle var. <laughs> Bu da böyle. Yemek geldi, yemek. Bunun için kullanabilirsiniz. Çarpıya basayım, ben bunları istemiyorum. Mesela burada tikler var. <coughs> Bir saniye arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi tikler var böyle bu alanda görüyorsunuz. Bu tikler ne işe yarıyor? Onu göstereyim size. Bu tikler şöyle işe yarıyor arkadaşlar. Mesela Jetpack Visible diye bir şey var. O tiki kaldırırsanız bakın ne oluyor. Mesela durun bir dakika. Bakın jetpack'iniz normalde burada arkanızda çıkması lazım. Jetpack'i kaldırıyor. Burada dash'a bastığınız zaman hızlanıyorsunuz. Bu da böyle bir özellik arkadaşlar. Ama tekrar tik yaptığınız zaman bakın burada sırtınızda jetpack çıkıyor. O da bir ayrı özellik. Neyse biz şimdilik bunu tiklemeyelim. Çünkü ben jetpack'in görünmesini istemediğim zaman da böyle yapıyorum. Life Bar Visible, ben bunu kendim keşfettim. Hiç kimseden çalmadım. Life Bar Visible bir karakterin, mesela şu an benim karakterimin canı gözükmeyecek. Life Bar canı demek. Normal bakın Life bu, can bu, Life burada yan tarafta görüyorsunuz, burada Life var. Burası can barı. Ama mesela diyelim ki birisi size vurduğu zaman canınız görünmüyor. Sadece burada görünüyor. Bu da ayrı bir özellik. Speech Bubble, bunu bilmiyorum arkadaşlar. Siz de yorumlara yazabilirsiniz. Eğer bilen kişiler varsa yorumlara yazabilirsiniz bunu. Ben şimdi bunu tik yapmak istiyorum. Hat Visible, bu da şapkanız varsa eğer onu yok ediyor. Şapkanızın görünmesini istemiyorsanız onu yok eder. Mask Visible'da maskeniz varsa onu yok eder. Mesela erkeğe geçelim. Bakın erkek. Erkeğe geçelim. Kıyafetini değiştirelim mesela erkeğin. Evini göstermiştim zaten.
Evet arkadaşlar. Erkeğin kıyafetini değiştirelim. Mesela maske için ninja. Size örnek vermek istiyorum ama hepsine örnek veremeyebilirim yani. Mesela burada mask visible diyor ya. Bakın bunu tik yapmadığınız zaman erkeğin ağzından ninja kostümünü giyince görmüş olduğunuz gibi maske çıkıyor. Bunu da fark ettim. Mask visible'a basınca bakın maskesi gidiyor. Yüzü çıkıyor, yani ağzı çıkıyor. Bu da ayrı bir özellik. Tekrar tik yapınca da maskesi geri geliyor. Bu da ayrı bir özellik. Neyse ben kıyafetini geri döndüreyim. Heh, tamam. Şöyle uçalım. Tamamdır. Bu burada dursun. Şimdi tekrar girl'e geçelim. Kıza geçelim. Görmüş olduğunuz gibi burada da aynı şey ama maskemiz olmadığı için. Şimdi diğerine geçiyoruz. Diğer bir özelliğe. Bag visible diyor ya. Çanta visible aslında. Erkek takılmış bu arada. Yani. Bunu gösteremeyeceğim. Bag visible yani çantayı yok ediyor. Birini çocuk yapmak isterseniz mesela okulda bir film çekmek isterseniz Baby diye bir film ya da başka bir film çekmek isterseniz diyelim ki çantasını yok etmek istiyorsanız buradan yararlanabilirsiniz ama tekrar tik yapınca çantası gene geliyor. Sıradaki bir özelliğe geçelim. Wings visible. Wings kanat demek. Kanadınız varsa eğer onu yok ediyor. Tabi bir şeyler yaptığınızda ama geri geliyor tekrar. Onu tekrar yok etmeniz lazım. Eğer kanatlarınızın belirmesini istemiyorsanız bunu tik yapmamanız gerekiyor. Tik yaparsanız kanatlarınız beliriyor. Tail visible. Bu da kuyruk arkadaşlar. Kuyruğunuz varsa onu yok ediyor. Yani görünmez yapıyor. Ama tekrar tik yaparsanız gene geri geliyor. Sıradaki özelliğimize geçelim. Invisible karakter doğru mu okuyorum bilmiyorum. Ona bastığınız zaman bakın görünmez oluyorsunuz. Gördünüz mü? Bunu kullanabilirsiniz. Çok güzel bir özellik. Bunu da kendim buldum. Çalmadım.
Bakın. Böyle yürüyorsunuz. Biri size geldi, çarptı. Bakın, hayalet filmi çekmek isterseniz böyle yapabilirsiniz. Reset'e bastığınız zaman tekrar karakter yeni geliyor. Hiç kal, bunu bastığınız zaman kafanız büyüyor gerçekten. Ben kafamın küçük olmasını istiyorum ama. Bakalım aynı kafaya sahip miyiz? Erkek de hala yürüyor ya. Anlamıyorum bunu. Evet, kafam normale dönmüş galiba. Karakter position. Burada karakteri mesela ileri geri, işte ne bileyim, öne doğru arkaya itebiliyorsunuz karakteri. Bu da güzel bir özellik. Karakter rotation diye bir şey var. Bu pozisyonda rotation diye bir şey var. Artıya bastığınız zaman öne doğru gidiyorsunuz. Eksiye bastığınız zaman tekrar eski halinize dönüyorsunuz. Kamera Effects'e geldiğiniz zaman ise Subjective ve kamera diye bir şey var. Ona bastığınız zaman bakın böyle ileriyi görüyorsunuz. Bakın. Çok güzel bir özellik. Bunu resetlediğiniz zaman da işte yok oluyor. Mesela distance diye bir şey var. Burada ekranı yakınlaştırabiliyorsunuz. Reset'e bastığınız zaman yine aynı şekline dönüyor. Bu da yeni gelmiş galiba arkadaşlar. Bu da bakın böyle yapabiliyorsunuz. Ay çok komik olmadı mı? Neyse arkadaşlar, eski haline dönüyoruz. Eski haline döndük. Burada Change Particle diye bir şey var. Ona basıyorsunuz. Ne oldu? Ne anladım ben bundan? Neyse. Bu yağıyormuş. Böyle yapraklar yağıyormuş havadan. Bunu bilmiyordum. Bakın sizinle öğrendim. Neyse, burada da Change Color diye bir şey var. Ona bastığınız zaman mesela kırmızı yapıyorsunuz. Ağaçlar falan, bitkiler hep kırmızı oluyor. Çok güzel bir özellik. Çarpıya bastığınız zaman eski haline geri dönüyor. Başkasını göstermeyeceğim. Anomaly diye bir şey var. Bakın burada. Oo, parlak her yer. Hem de çok parlak. Black Hole. Aa, bu ne? Çok değişik arkadaşlar. Bakın her şey siyah gösteriyor. Anlamadım ki.
Aa, çok değişik. Bunu böyle ileri geri gene yana alabiliyorsunuz. Neyse, resetleyelim. Deep Smoke'de böyle sisli her yer oluyor. Bu da böyle. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Broken'e bastığınız zaman böyle oluyor. Her yer cızırtılı görünüyor yani. Aa, Broken Split'ler diye bir şey var. Ona bastığınız zaman da böyle oluyor. Çok değişik gerçekten. <laughs> Her şey iki boyutlu görüyorum. Buna basınca o bu çok güzelmiş. Fazla güneş ışığı var bunda. Graystar'le eski filmlerde mesela üzüntülü bir şey ya da hayal olurken dizilerde kullanabilirsiniz. Sepia, bu da böyle bir şey. Her yer sarı, turuncu, kırmızı karışımı bir şey oluyor. Color Invert. Oo, çok değişik. Bakın mavi. Aa, araba sarı olmuş. İnanamıyorum. Çok değişik. Bunlar siyah olmuş. Neyse. Buna geçtiğimiz zaman bu da deminki gibi. Sadece burada biraz daha az ışık var. Bakın böyle karanlık yapabiliyorsunuz bunu. Bu da ayrı bir özellik. Bunların hepsini gösteremem arkadaşlar. Siz kendi kendinize bakabilirsiniz. Ben sadece yarısını gösterdim. Buradan yenilikler gelmiş mi bakalım. Pose mode al. Bakın bu vardı diye hatırlıyorum. Bu da vardı. <laughs> Çok komik. Bu da vardı. Bunlar da çok güzel hareketler gelmiş gerçekten arkadaşlar. <laughs> Burada da ayaklarıyla sürünüyor resmen.
Burada da ne yapıyor ya bu? Neyse. Skip burada bale falan yapıyor. Burada takla atıyor. Sumo yapıyor. Evet, sumo hand. <laughs> Sumo eller. Skate bir. Bu da ilginç bir poz. Bu güzelmiş. Bunu beğendim. Bu fena değil. Iy. Arkadaşlar çok ilginç pozlar gelmiş. Burada hani kullanıyorsunuz ya. Öyle bir poz. Kabuki. <laughs> Burada da yine ilginç bir pozumuz var. Bu da bilmiyorum. Gene sumo'ya benziyor. Ay bu da çok şey ya. Hemen geçelim. Elektrik çarpılmış gibi. Penguen yürüyüşü. Bu da spor için. Burada kurbağa zıplayışı. Bunun ne olduğunu sormayın çünkü gerçekten çok iğrenç. Allah'ım neden bu kadar iğrenç pozlar gelmiş ya? Iy, bu da zombi felaketi. Da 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 da. Bu da ilginç bir poz. Uuu, uçuyorum. Bakın bana bakın. Woohoo. Ay koş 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 koş. İşe geç kaldım. Aa! Evet, ilginç bir tane yuvarlanma çeşidimiz. Ayaklarını tutmuş. Woohoo, uçuyorum. Dan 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 dan. Bu da dönmeli bir tane. Bunu geçtim. Bu solucan galiba ya. Uhu. Ay tuvaletim geldi. Acaba bana tuvaletinizi ve ödünç alabilir miyim lütfen? Tuvaletim var. Bu da uçma. Süpermen hareketi. Bu da dönmeli uçma. Bunun ne olduğunu sormayın. Evet. Dön, dön. Bu da çember olup yuvarlanma çeşidi. Dönüyorum.
Bunu geçelim. Bu da ayaklarını tutup takla atma, yuvarlanma çeşidi. Örümcek gibi ya. Ay! Anlamıyorum. Bu da örümcek hareketi. Bu farklı bir hareket. Bu da başını döndürüyor. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Seni öldürürüm. Gel buraya. Dedi. Ben bu işin ustasıyım canım. Bilirim her şeyi. Ay çok güzelim. Woohoo, benden güzeli yok ki. Ah, bakın. Orada biri var. Yaklaşmayın. Bale yapıyorum. Ay güzelim, gelmek ister misin? Birkaç tane kahve içeriz ha? Gel gel. Aa. Evet arkadaşlar, solucan yürüyüşüyle karşınızdayım. Hani okulda böyle yaparlar ya. Bu da sarma karayı, sarma karayı ana sınıfında. Bu da ilginç bir poz gerçekten. Gerçekten yani bu kadar saçma sapan pozlar gelmiş miydi ya? Woohoo! Bu da yuvarlanma pozu. Bu ilginç. Ya kardeşim duvar falan da yok. Nasıl sen havada ayaklarını böyle koymuş duruyorsun ya? Bunun ne olduğunu sormayın. Sen. Her şeyin sorumlusu sen. Yanlışlıkla oturmaya bastık. Neyse. Bakın. Ah gençliğim. Gençlik haram oldu.
Bu da gene güzel bir oturma şeyi. Yardım edin. Lütfen, param yok. Açım. Çocuklarım var. Aa! Bu da böyle hazır oldu bekliyor. Hikaye anlatırmışçasına. Lütfen, takılı kaldım burada, bana yardım edin ya. Bu da gene zombi filmlerinde kullanabileceğiniz insan yeme hareketi ya da Allah'a dua etme hareketi olarak kullanabilirsiniz. Dogeze stop mu? Duruyor böyle. Şeyde sandalyede oturmuş durmuş. Bu da aşağısına bakıyor ya. Evet, bize yeteneklerini göster sayın Micoviti Hazretleri. Evet, bunu duymamış alın. Evet, bu da içki içmiş bir poz. Aynı pozlar ya bunlar. Evet. Hayır, bu olamaz. Hayır. Şşt, duydun mu? Duydun mu? Trafik kazasında ölmüş. Aa, duymadım. Anlamadım. Acaba bir daha tekrar edebilir misin? Oo! Sürpriz! Aa! Ha, beklemiyordum. Ne? Emredersiniz hanımefendi. Emrinize amadeyim. Ah, hayır! Aa, sanırım düşüp bayılacağım. Ah. Bu da telefon çıkarma. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. 20 olmuş. Arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.